Merhaba sevgili dostlarım. Kısaca ilahi aşk kavramı ve bizlerin, özellikle spiritüalistlerin ilahi aşk kavramına yaklaşımı ile ilgili içimden akan bazı şeyleri söylemek istedim. İlahi aşk mertebesi tabii ki öyle kolay kolay gelinebilecek bir hal, bir durum değildir. Yani ilahi aşka varabilen insanlar, yani ilahi aşka gerçekten içsel anlamda varabilen insanlar maneviyat açısından farklı bir noktadadır. Buna okey. Ancak tabii bu halin zorluğu şurada. Sadece soyut anlamda bütün alemlerin yaratıcısı, muhteşem mimar, yüce yaratan Allah'a hayran olmak ve teslim olmak değil, yaşadığın gezegen ortamında da, yani yaşadığın hayatta da sahada, davranışlarında, insanlara karşı, ihtiyacı olan insanlara karşı duyarlı bir şekilde yüce yaratan Allah'ın sevgisiyle yaklaşmayı sürdürmeyi de gerektirir. Yani ilahi aşkı sadece oturup, yazıp çizip, meditasyon yapıp veya namaz kılıp sadece düşünsel, mental olarak yaşıyorsanız orada işin bir kısmı eksiktir bence. Tabii ki bence diyorum. Yani burada madem hayattasın, madem bu hayata doğdun, yaşam alanında ilahi aşkı nasıl tecelli ettirdiğin de oldukça önemlidir diye düşünüyorum. Gelelim ilahi aşkı ön plana çıkaran, videolar yapan, konuşmalar kaydeden spiritüalistlerin bazılarına. Şöyle bir tavır gördüm dostlar. Ben kesinlikle büyük konuşmamaktan yanayım.
Yani gerek ilahi aşk konusunda, gerek spiritüalizmin herhangi bir alanında, hatta hayattaki iş alanlarında büyük konuşmamak, fazla yargılı cümlelerde bulunmamaktan yanayım. Ben şunu fark ettim. Spiritüalistlerden bazıları veya din bilimcilerden bazıları diyeyim, ilahi aşkı anlatırken hani kendileri sanki her noktasıyla, detayıyla yalamış yutmuş da böyle bir titir sahibi olmuş da o anlamda aşağıdakilere, halka ilahi aşkı anlatıyor. Ona göre bakın diyor, gerçek aşk budur diyor. Böyle bir tavır sergiliyor. Buna pek katılmıyorum. Yani parmak gösterir gibi ilahi aşk şudur, ilahi aşk budur demek senin o ilahi aşk halinin içinde olduğunu ispat etmiyor. Bu yüzden büyük konuşmamak gerekir. Diğer yandan yine bazı spiritüalistler gerçek aşk ilahi aşktır. Dünyada yaşayan bir kula, bir hayvana veya çiçeğe, böceğe, özellikle bir sevgiliye beslenen, duyulan aşk değildir diyor. Bak burada yargı var. Şimdi hani yüce yaratan Allah'a yarattıklarından dolayı aşığız değil mi? İlahi aşkın kriterlerinden biri. O ne yaparsa eşsiz yapar, eşsiz yaratır. Biz bu yüzden onun ihtişamına, onun gücüne ve bize olan sevgisine, yarattıklarına olan koşulsuz sevgisine hayranız, aşığız. Tamam. Peki sen dünyada yaşıyorsun kardeşim. İlahi aşkı öne sürüp de bir insana duyulacak aşkı, buradaki tatbikat alanındaki o aşkı neden öteliyorsun veya ötekileştiriyorsun? Buna kesinlikle karşıyım. Çünkü ilahi aşk hali içindeki bir insan, dünyada yaşayan bir bireye, bir kula gerçekten aşk ile baktığında ya da aşık olduğunda zaten yaratanın ona bir hediyesi olarak o aşkı da yaşamıyor mu? Hayır, sen bir kulsun. Sen hadi gel ara sıra sana sevgimi söyleyeyim ama kenara geç, ben ilahi aşktayım. Böyle mi diyeceksiniz? Kesinlikle bunu eleştiriyorum kendi fikrimce tabii. Yani ya kardeşim normal aşık da ol, bir kula aşık ol, ona kendini ada, daha yukarıda en yüksek mertebede yüce yaratan Allah aşkı zaten var. Sen o aşkın tesiriyle birini sev bakalım. Belki birlikte ruhsal ve bedensel bütünlük halinde hani çift yaratılmışız deniyor ya, bir ikiz alev gibi yek vücut ve yek ruh, tek ruh olup yüce yaratanın o ilahi aşkına da büyük bir başarıyla ermiş olmaz mısın o zaman?
Yani hani en yükseğine ben erdim, artık bunu biliyorum, o haldeyim deyip de bir kula yaşanan aşkı ötekileştirmek yakışmıyor. Sonsuz kabullerde ve sonsuz teslimiyette yargısız, objektif olan bir ruha böyle bir ifade yakışmıyor. Bunu eleştirecektim. Bu yüzden bu sohbeti çektim dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani bir kula duyulan aşkı küçümsemek, oradan onu ezip geçip doğrudan yaratanı olan aşkı telaffuz etmek, dillendirmek hoş mu? O aşk sana Allah'ın hediyesi değil mi? Hem de mücadeleli bir aşk, çekişmeli bir aşk. Sonra o güzel, ılık meltemli gibi duygularla, o güzel romantizmde birbirinize sarıldığınızda yüce yaratanı aşkı da dahil etseniz, alsanız artınız olmaz mı? Yani spiritüalistlerimizin bazılarında bu yargıyı görüyorum. Yani bir şey varsa öteki yok. Hayır, her şey bir arada var kardeşim. Evet, bunu bildirecektim size. Düşüncelerinizi ben de merak ediyorum. Kula olan aşk ve ilahi aşkla ilgili. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. En yüksek aşkız biz.